Merhaba sevgili yay burçları, yaydaşlarım, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım bu hafta kartlarımız neler söylüyor. Doğum günü haftamız geldi. Evet, doğum günümüz benim de yirmi beş Kasım. Allah nasip kısmet ederse doğum günüm. Doğum günü olan bütün yay kardeşlerimizin de doğum gününü kutluyorum. Şu anda akreplerin ama önümüzdeki hafta içinde de evet yayların iki gün içinde falan. Hayırlısı olsun inşallah. Evet sevgili yaylar, derin düşünceler içindesiniz. Bir yönünüz burada bulunduğunuz yerde kalmak, bir yönünüzde uzaklaşmak, taşınmak, yurt dışına gitmek, e, şehir dışına gitmek gibi düşünceler içinde olabilir. Mantıklı olanı seçin, içinizden ne geliyorsa onu yapın. Ee, biraz sağlık sorunları olabilir, üşütmeyle ilgili, işte biraz halsizlik olabilir, mide ağrıları olabilir. Geçmiş olsun, dikkat edin. Çok büyük üzüntüler yaşamış olabilirsiniz. Çok büyük sıkıntılar yaşanmış olabilir. Oy, kalbiniz kırılmış olabilir. Kendinizi böyle yalnız, depresyonda hissediyor olabilirsiniz. Ama hiçbir şey iyilik gibi kötülük de kalıcı olmaz. Onun için çok fazla takmayın kendinize. Hadi yat bakalım. Evet, işlerinizde güzel gelişmelerin olacağı, hangi işi yapıyorsanız başarılarınızın gündeme geleceği, para artışınızın yoğunlaşacağı bir dönem. Kendi içinizde artılarla eksilerle bir mahkeme kurup kiminle görüşeceksin, kiminle görüşmeyeceksin, hangi işi yapmak istiyorsun, hangi işi yapmak istemiyorsun, bunun hesabını, kritiğini yapabilirsin. Kendini yalnız hissedebilirsin. Zamanında destek olduğun, iyi niyetli davrandığın insanların zor zamanlarında yanında olmadığını fark eder. Ona göre de tavır alacaksın. Evet, ikilemlerim var. Bu arada bazı yay burçlarımız aşık olabilirsiniz. Hayatınızın aşkıyla karşılaşabilirsiniz. Çok yıllar önce yaşadığınız belki büyük bir aşk vardı. Güzel bir birlikteliğiniz vardı. Bir vesileyle ayrıldınız. Tekrar bir araya gelebilirsiniz. Tekrar taraflardan artık biri karşınıza çıkabilir. Mantıklı düşünün, hakkınızda hayırlısı olsun. Evet, yoğun bir hafta. İşinizin, yaptığınız işte yükseleceğiniz, değerinizin, kıymetinizin bilineceği bir hafta diyebilirim.
Taşa saplı kılıcı alıyorsunuz. Ben hep öyle diyorum. Artık zorlu, üzerinde engel olan hiçbir şey kalmayacak. Başarılarınız gün be gün gündeme gelecek. Kutlamalar var, güzel bebekler var, bir bebek haberi var, maddi manevi kazanç ve bir yolcunuzun gelme olasılığı var sevgili yaylar. Dediğim gibi birazcık yorgunluk, enerji düşüklüğü sizi e, halsiz bırakabilir. Böyle gribal enfeksiyonlara dikkat edin. Vallahi çocuklar yüzümden vurdu. İçtiğim ilaçlar, antibiyotikler yüzümden çıktı. Bilmiyorum fark ediliyor mu ama bayağı bir e, dışa vurdu. Çok ağırdı geçirdiğim grip. Bir yolculuk, kısa bir yolculuk olabilir. Sürpriz misafirleriniz gelebilir. Neyse zorlu durumun kılıcını asıyorsun, keyfine bakıyorsun. Güzel görüşmeler var. İkili ikili görüşmeleriniz olacak sevgili yaylar. Hadi bakalım. <coughs> Evet. Hayatındaki değişime sen de şaşırabilirsin. Ya aslında ben hiç tahmin etmiyordum böyle olacağını. Nasıl da böyle olmuş diyebilirsin. Uzun süredir sabit bir duygu ıı, seriyle sabitlediğin bir olaydan bir anda vazgeçebilirsin. Evet, risk almaktan korkma. Biraz duygusal moddasınız. Sanki gözyaşı var. Kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Gelecek korkusu sarmış. Ölüm vesvese. Bunlardan da kısa zamanda kurtulacaksınız. Ayetel Kürsi okuyun. Bakara suresi okuyun. Fetih suresi okuyun. Bunların size çok büyük yardımı olacaktır. Sürpriz karşılaşmalar, sürpriz görüşmeler gündemde. Parasal konularda gerçekten sürpriz kazançlar gündemde. Hükümet kapısı ile ilgili bir işiniz varsa bunları halledebilirsiniz. Sabırla mücadele ettiğiniz her şeyin sonunda güzel bir kazanç elde edeceksiniz. Ee, bu arada nazar büyü etkisinde olabilirsiniz. Dua edin, Ayetel Kürsi okuyun. Yani böyle kötü insanlar var. Vesvese, kuruntu içine sokup insanları huzursuz bırakan insanlar da var. Ee, bunun için dikkatli olun. Ayetel Kürsi okuyun. <clears throat> Ne kadar güçlü durursanız o kadar ayakta durursunuz arkadaşlar. Evet, aile içi mutluluk, başarı ve devlet kapısı ile ilgili de bir göz aydınlığı gündeme gelecek gibi. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımızı koruyalım. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama koymaktan kaçınmayalım. Hayvan sahiplenelim. Lütfen kendinize iyi bakın. Güzel, sağlıklı, bereketli bir hafta geçirin. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.